Renderforest dot com.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz ve bu videoda yarın gelecek olan güncelleme hakkında konuşacağız. Ee, haberler bölümünde de görmüşsünüzdür. Ee, yarından itibaren oyuna Brawl Pass diye bir şey ekleniyor arkadaşlar. Aynı P U B G'deki gibi, yani Clash of Clans'ta, Clash Royale'deki gibi Royal Pass gibi bir şey gelecek. Ee, yani onun gibi olacak. Artık bir de oyuna yeni enderlik türü ekleniyor. Kromatik olacak. E, Türkçe çevirisi artık Türkçe dilimize karşılığı ne olur tam olarak bilmiyorum ama yani yeni bir enderlik türü gelecek ve bir tane karakter gelecek. Yani Brawl Pass alırsanız bu karakter direkt sizin olacak. Ancak alamazsanız da nasıl olacak? Sandıklardan çıkacak ama sandıklardan çıkma ihtimali efsanevi oranıyla aynı olacak. Sonraki sezon gizemli oranına düşecek. Bir sonraki sezonda destansı oranına düşecek. Destansıdan daha aşağı düşmeyecek diye biliyorum. Yani süper ender oranına, ender oranına düşmeyecek. Onlar düşerse de zaten çok kolay çıkacağı için öyle yapmamışlardır diye düşünüyorum. Ve artık oyuna emojiler eklenecek diye düşünüyorum. Yani zaten bazı şeyde Instagram'da falan olsun, Twitter'da olsun bazı hesaplarında görmüşsünüzdür. Brawl Stars'ın böyle emojiler falan olacak diye düşünüyorum. Artık Brawl Pass'te ödül olarak ne verir onu tam olarak bilmiyorum. Yani elmas verir, mega kutu falan verir artık. Yani onun hakkında bunu söylemiş olayım. Ve biletli etkinlikler de oyundan kalkacak arkadaşlar. Onları da kullanmamız için bize son olarak bu etkinliği verdi. Şu robot işgali oyununu verdi. Yani artık elimizde olan son biletleri kullanacağız. Bundan sonra biletli etkinlikler kalkacak. Yani eğer kullanmazsanız da biletli etkinlikler, yani biletler her on bilet bir elmasa dönüşecek. Bence çok kötü, onun için kullanmanız bizim için daha iyidir. İki, iki sandıktansa, yani bir elmas almaktansa iki sandık almak, yani genel olarak zaten on biletten iki sandık gibi civarı bir şey çıkar. Yani iki sandık almak daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Sizin e, şeyleriniz, görüşleriniz neler yorumlarda belirtebilirsinizdir. Zaten ekrana koymuş olduğum fotoğraflardan da görebilirsiniz. Nasıl bir şey olacağını az çok anlamışsınızdır sizler de. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.